Tekrardan günaydın arkadaşlar. Şimdi burası nereye? Burası Minas Gerais arkadaşlar. Ben Minas Gerais'i seviyorum. Gerçekten de seviyorum. Güzel yer. Tek şey deniz yok burada. Minas Gerais'in kahveleriyle ünlü. Minas görüyorsunuz. Minas diyor yani Minas Clean. Burası kahveleriyle ünlü. Şimdi ben şöyle çıkacağım. Sabah daha çok erken saat. Böyle yavaş yavaş yürüyorum. Her yer kapalı şey. Ondan sonra ana yola çıktıktan sonra yolumuza devam edeceğiz. Otostop çekerek tabii ki. Dediğim gibi artık Brezilya'da 3 yıl geçirdim. 3 yılın ardından artık ayrılıyorum Brezilya'dan arkadaşlar. Bir daha da döneceğimi zannetmiyorum Brezilya'ya. Yani yakın zamanda en azından 3-5 sene içerisinde döneceğimi zannetmiyorum Brezilya'ya. <laughs> İyi şeyleri vardı, kötü şeyleri vardı. İyi yönleri var, kötü yönleri var. Öyle böyle geldi geçti gitti. Bazı şeylerini özleyeceğim. İnsanları çok cana yakın. Onu özleyebiliriz. Ama yapacak bir şey yok. Yeni yollar, yeni yıllar. Ömrümüz yettiği sürece bundan sonra artık bir gün orada, 3 gün burada, 5 gün orada devam edeceğiz gezmeye. Her gün dünyanın herhangi bir yerinde olacağız. Tüm dünya bizim evimiz arkadaşlar. Tüm dünya bizim evimiz. Bazı dedikodular dolaşıyor ortalarda. Orada burada yazılanlar. Konuşmuyorum. Konuşmak istemiyorum. Ama dediğim gibi gün gelirse konuşurum. Şu anda konuşmak, bir şey söylemek istemiyorum yani. Şöyle açık bir yer bulur muyum diyorum, bir kahve içeyim ama her yer kapalı ki yani. Nereye gitsem, nereden, şu karşı daha yeni açıyor. Yani bu saatte bira içmek isteseniz her yerde var arkadaşlar. Ama kahve içmek isterseniz yok sabah saatinde. Düşünün yani artık. Dediğim gibi bazı dedikodular dolaşıyor. İsteyen istediğini desin, isteyen istediğini konuşsun. Çok gerçekten sinirim tepeme çıkmadıkça önemsemeyeceğim. Kulak asmayacağım. Kimsenin beni yolumdan döndürmesine izin vermeyeceğim bir daha. Görüyorsunuz şöyle. Burası ana yol değil yani bu arada. Şu ana yola çıkacağım ben, aşağıdaki ana yola, ama çıkış buradan gösteriyor. Buradan gideyim diyorum ben de.
Evet arkadaşlar. Si amigos. Yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. İn yok, cin yok. Benden başka kimse yok. Şurada bir adama sordum. Dedim tehlikeli mi buralar? E yani dedi biraz, sonuçta Brezilya. Dedim yapacak bir şey yok baba. Sadece böyle önümüzü arkamızı kolluyoruz. Böyle araba sesi, motor sesi falan duydum mu hemen dikkat ediyorum. Hani ne tarafa şey yapıyorlar. Ona göre pozisyon alıyorum ben de. Hayalimde olan bir yer vardı. Bir ülkede bir yer. Eğer gidebilirsem oraya gideceğim. Orayı göreceğim. Sizlere de göstereceğim arkadaşlar. Eğer gidebilirsem yani. Biraz önce onu düşündüm. Umarız yapabiliriz, becerebiliriz yani. Gidebiliriz diyeyim daha doğrusu, oraya zamanımız olur yani. Yoksa başka şey değil yani, gideriz tabii ki de. Umarım zamanımız olur. Ben şimdi telefonla buralarda çok şey yapmayayım. Zaten bir şey de yok yani. Şu aşağı inip otostop motostop yola revan oluyoruz arkadaşlar işte. Evet arkadaşlar. Yoldan gidiyorum ama burada otostop çekmek istemiyorum. Çünkü şehir içi sayılır, daha kimse pek durmaz. Yani bekleyip otostop çekip zaman kaybetmeye gerek yok. Şehrin biraz dışına çıkalım öyle diyorum. Burası Uberlandia. Söylediğim gibi Uberlandia. Şimdi kolumdaki dövmeyi görenler de diyordur sen ne salaksın dövme yaptırdın falan. Yapacak bir şey yok. Ay ay ay. Uberlandia burası arkadaşlar. Hava çok sıcak. Yağmurlu gösteriyordu. Şükürler olsun ki güneş ve sıcak. Sıcak olmaz sorun değil. Kuşa bak lan, ne yapıyorsun lan? Sen o nasıl bir geçiş sen? Şimdi benim sigara bulmam lazım arkadaşlar. Hani diyor ya, son bir sigara içelim öyle git gideceksen. Ne olur yavaş iç yavaş iç dönmeyeceksen diye. Sigara bulmam lazım. Sigaram az kaldı. Sigarasız olmaz. Yol bitmez sigarasız. Ve kulaklığım da yok. Bir kulaklık çözmem lazım. Müziğimizi dinleye dinleye gideceğiz ondan sonra. Baba beni mi götürelim lan dedim, bana mı duruyor yoksa? Oto parçalarıymış. Obrigado. Buraya dönecekmiş. Dedim herhalde beni alacak. Sigarasız ve müziksiz olmaz. Harbi olmaz. Kardeşim bekle, mesaj atma atma. Döneceğim sana.
Tertemiz yer ama gerçekten çok güzel bakımlı bir yer burası. Yani ben Brezilya'da böyle bakımlı yer bir burayı gördüm. Bir de São José dos Campos var ya. Bir de orayı gördüm yani bu kadar düzgün, temiz, bakımlı. Burası ne lan? Kültür diyor. Sigara olmaz herhalde. Bir São José dos Campos, bir de burayı gördüm bu şekilde bakımlı, düzgün. Harbiden çok güzel yapmışlar. Tertemiz. Yollar falan böyle geniş, düzgün. Şehrin dışına çıkıyoruz yavaş yavaş. Artık herhalde bir petrol metrol görürüz. Şurası bisiklet yolu ya, bisikletle gelir alır kaçar maçar telefon. Şöyle tutayım. Yolları görüyor musunuz arkadaşlar? Yolların güzelliğini. Of. Yoruldum. Hiçbir şey de yemedim. Bir sabah kahvaltı yaptım. Böyle küçük pasteller var ya bir tane. Onlardan yedim. Canım bir şey istemiyordu. Dedim en azından sigara altı olsun. Sigaramızın altına iki tane valeo. Sigaramızın altına bir pastelimizi yedik. Kahve içtik 2-3 tane. Kahve bir yerde sordum. Gördüm 7 real dedi. Dedim ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? 7 real nedir sen? Hayırdır sen? Ondan sonra yürüdüm, almadım. Almam abi, 7 real nedir yani kahve? Ondan sonra yürüdüm biraz gittim işte. Bir yer buldum 2,5 real. Orada 2 tane 3 tane içtim kahve. Su aldım, su da bitti, içtim bitti, su da bitti. Su da kalmadı. Su yok, yemek yok, sigara yok, hiçbir şey yok. Sigara var gerçi bir iki tane. Evsiz abilerim gibi şurada mı yatayım, ne yapayım? Kardeşlerim gibi. Yatarım, ne olacak sanki? Vallahi yatırım. Burada yatan da yok bak, burası boş. Bu mekan boş abi yani, yatılır burada. Yağmur da gelmez ama şu şeylerin içinde olabilirler bak. Orada ya da burada izin vermiyorlardır muhtemelen. Yatmaya falan. Ama ben turistim abi, ben gringoyum, ben yabancıyım. Neyse gideyim arkadaşlar ama dediğim gibi gerçekten şehir çok güzel. Şehir çok güzel. Tek sorunu buranın şeyi yok arkadaşlar. Deniz yok burada. Deniz olsa bir de var ya, Allah Allah diyorum. Harbiden tertemiz yapmışlar. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar ya? Nasıl akıyor? İnsanı dinlendiriyor ha su sesi. Şu ağaçların oraya dedim gideyim biraz oturayım mı? Sonra vazgeçtim dedim. Boş ver, yola gideyim. Yol bizi bekliyor dedim. Şu ileride de bir tane şey var. Petrol ofisi var. Oradan sigaramı da alırım. Bakın şuraya merdiven yapmışlar, görüyor musunuz? Şurada. Şurada. Oraya merdiven yapmışlar abi. Orada oturabiliyorsun. Güzel yani.
Neymiş? Elevado Aldorando de Souza. Köprünün ismi. Ne oluyor lan? Ay. Vallahi arkadaşlar. Ha bu ortadaki göbek var ya, onun ortasından yürüyorum. Yolu kısaltayım diye. Hava yavaş yavaş bozmaya başladı. Bulutları görüyorsunuz. Şehrin içinde böyle yürürken bir iki el kaldırdım da yok yani şehir içinde olmuyor. Bir iki dedim bir şey yapayım. Olmuyor. Düşünsene cebinde 10.000 dolar var. Ama otostop çekerek, yürüyerek, ne bileyim otostop çekerek ucuz ucuz şeyler arayarak başka ülkeye geçmek istiyorsun yani, gezmek istiyorsun. Dolanmak istiyorsun. Ülke içerisinde geziyorsun falan. <laughs> Komedi ya, vallahi komedi arkadaşlar. Bekle beni, bekle otobüs bekle. Sakin ol. Vai devagar. Heh. Şimdi bizim yolumuz burada. Bizim yolumuz buradan. Burası sanki biraz daha şehir dışı gibi. Tam çıkmadık daha şehrin dışına da. Birazcık şehir dışı gibi. En azından burada daha kolay olur. Daha rahat olur yani. Şu ileride başlarım yine el kol kaldırmaya. Umarız duran olur. Baba çekiyoruz otobüsümüzü. Daha şehrin dışı değil ama. Bak amcam yalnız gidiyor. Biraz önce bana selam da verdi bu ha. Bak selam bile verdi, durmadı, gördün mü? Yani biraz insanlar korkuyor tabii ki de. Kardeşim 2-3 kişisiniz, neden korkuyorsunuz? Yani biz tek kişiyiz, korkmuyoruz. Yabancıyız. Korkmuyoruz, onlar korkuyorlar. Vallahi daha şehrin içi tam çıkmadım şehrin dışına. Şöyle göstereyim. Yol böyle böyle gidiyor arkadaşlar. Böyle. Ben de otostopumu böyle el kol kaldırıyorum arada bir. Bir tanesi dursa biraz götürse iyi olur yani. Ama duran yok. Doğru dürüst yani, gerçi araba geçiyor. İşin kötüsü şimdi şu karşı taraf yokuş. Yani yokuş beni şey yapıyor. Yoksa yürümek mürümek değil. Yürürüz, sıkıntı yok da. Dur babacığım. Ha, selam verdi en azından. Arkaya arkaya. Yok baba. Ay. Ya aslında böyle yerlerde duruyorlar. Şimdi öbür taraf biraz yol daralıyor ama bekleyemem yani abi. Şu çocuklar biraz önce de geçti. Sıkıntılı tiplere benziyorlar biraz da. Biraz sıkıntılı bir tiplere benziyorlar da. Yani dönüp gelirlerse durulur. Yani şey öyle gel bizle falan derlerse onlara binmem. Onların arabasına. Bunlar biraz sıkıntılı bir tip.
Siz olmaz. Ciao. Dur baba sen dur. Sen dur. Yok abi bu da durmuyor. Bu da şey var ya. Kasis var, ona yavaşlıyorlar, bana değil. Un poco. Ay. Yok baba, duran yok ki. Burada adam nerede de duracak ki zaten yani. Duracak yer de yok burada. Ama ben de beklemek istemiyorum. Ne yürüsem kârdır yani. Şimdi abimizle otostop çektik. Abimiz bana bir tane de gözlük hediye etti. Güneş var dedi. Güneşte gözlüksüz olmaz dedi. Sağ olsun gözlüğümüzü de hediye etti. Yola çıkıyoruz. Yola çıktık gidiyoruz. O çok uzağa gitmeyecek ama gidiyor. Claudio abimiz.
Cláudio.
Claudio. Claudio abimiz sağ olsun aldı beni arabasına.
Deus abençoe a todos os irmãos, todas as nações. Tamo junto, irmão.
Evet, tamo juntos. Hep beraberiz diyor. Sağ olsun gözlüksüz olmaz dedi. Gözlüğü zorla verdi. Yok dedim ki istemiyorum. Hani ben takmıyorum gözlük. Yok dedi, olmaz dedi. Hediye etti. Gözlük hediye etti. Gidiyoruz. Evet. Abimiz beni indirdi sağ olsun. İşi gücü rast gelsin. Buradan dedi otobüs de gelir dedi. Geçiyor dedi. Otobüse de el kaldır dedi. O da durur dedi yani. Tamam dedim, kaldırırız, sıkıntı yok. Gözlüğüm nasıl bilmiyorum. Yani tam göremiyorum. Biraz kirli, temizleriz ama sağ olsun adam yani düşündü dedi, gözlüksüz olmaz dedi. Güneş vuruyor dedi. Gözlük verdi. Biraz kenarları tuhaf bir gözlük ama önemli olan gözlüğün iyi veya kötü olması değil. Abimizin düşüncesiydi. Sağ olsun o da yaptı yani. Ulan sırtım su gibi olmuş var ya. Öyle bir terlemiş ki sırtım. Babacım sen de dur hadi. Şimdi ben nereye gideceğim arkadaşlar? Buradan yani yavaş yavaş söylemeyeyim. Neredeyse ağzımdan kaçıracaktım bak. Sürpriz olsun arkadaşlar, sürpriz. Sürpriz olsun. Burası daha iyi oldu. Abimiz beni bir 10 kilometre kadar falan getirdi yani. Şimdi burası biraz daha iyi. Aa, bak bak. Görüyor musunuz şunu? Ay. Yol kenarında yetişmiş. Görünüyor mu? Ciao. Ciao. Abimiz motormuş. Motora da el kaldırıyoruz abi. Fark etmiyor yani. Gelir günler gelir, yaram sarılır. Gelir günler gelir, yaram sarılır. Bir gün olur elbet, eser solur. Bir yanım acı içinde kıranır, bir yanım deryada çalkanır şimdi. Grup Kızılırmak arkadaşlar bu.
Şarkının adını unuttum da çok güzel, çok sevdiğim şarkılardan bir tanesi benim. Grup Kızılırmak'ı da dinlerim, severim de yani. Grup Yorum, Grup Kızılırmak. Bunlar bizlik arkadaşlar. Ben dinlerim bunları yani. Çok da severim. Bir gün olur elbet yaram sarılır diyor. Gelir günler gelir elbet hesap sorulur. Biraz karışık söyledim ama şarkı olarak söylediğin zaman karıştırmıyorum. Dinlemenizi tavsiye ederim Grup Kızılırmak. Yoldaşlar, arkadaşlar. Yağmur başladı arkadaşlar. Yağıyor. Gidecek bir yer de yok. Yürüyorum, devam ediyorum. Tek pasaportum falan dedim ıslanmasın. Onları sardım böyle poşete moşete. Yolumuza devam ediyoruz. Yapacak bir şey yok. Şeker değiliz, eremeyiz kardeş. Evet. Abi. Otostop hani duracak insanlar illaki olur da duracağı yer yok ki adamın çeksem de. Ben de yolu ters taraftan yürüyorum ki gelen arabayı göreyim. Çünkü hem adamları riske atıyoruz hem kendimiz riske giriyoruz. Onlar hani yol çok dar. Kamyonlarda falan, o yüzden bu tarafa geçtim böyle. Arkadaşlar valla güzel bir yağmur geliyor. Şöyle görüyorsunuz siz de. Ben de şurada bir köy var. Gidip köye sığınacağım ben de oraya. Yani yağmurda şimdi pasaportum, masaportum, ıvırım zıvırım sıkıntı. Oraya sığınacağım. Oradakilere de sorarım bir otobüs motobüs varsa gideceğim tarafa. Saatin kaç olduğunun önemi yok yani. Otobüse binerim kaçta olursa tabii ki. Olmazsa da orada sabaha bekleyeceğim arkadaşlar. Çünkü birazdan felaket, hatta şu taraflar öyle bir oldu ki diyorum inşallah bir an önce giderim yetişirim. Yol da dar. Yürüyemiyorum yani, arabaları da şey yapamıyorum. Sıkmak istemiyorum. Gideceğim o köye sığınacağım şimdi. Hem bir iki bir şeyler atıştırırım. Hem yağmurdan korunmuş oluruz. Yani umarım yağmurda ben oraya gidene kadar gelmez yani. Çekindiğim en büyük şey benim ıslanmam değil de o pasaport masaport var ya, onların ıslanması olur. Bundan sonra pasaport hani Brezilya'da yaşarken önemli değildi. Gidip gerekiyorsa şeyden yenisini çıkar. Konsolosluktan, ama şu anda bizim için pasaport önemli arkadaşlar. Ya tuhaf tuhaf şeyler duyuyorum. Biraz önce bir şey duydum. Benim Türkiye diyorum ya. Benim Brezilya'da bir sürü çocuğum varmış. Pezevengin bir tanesi öyle söylemiş. Affedersiniz yani. Öyle diyorum ama hak ediyor yani. Böyle bir yalanı söyleyen kişi onu hak ediyor arkadaşlar. Benim bir sürü şeyim varmış. Çocuğum varmış Brezilya'da. Öyle diyorlar. Yani yapacak bir şey yok. Allah Allah.
Yani duydum, dedim Allah Allah. Benim haberim yok yani, çocuğum varmış ama benim haberim yok. Enteresan. Abi adamların duracağı yer yok ki yani, otostop çekelim de. Beklemek de istemiyorum şimdi. Beklerim bir de durmazlarsa, yağmur gelirse çok büyük sıkıntı olur. Dediğim gibi o pasaportta masaportta çok büyük sıkıntı olur. O yüzden yürüyorum arkadaşlar yani. Orada artık tanrı misafiri izleriz birisine. 3-5 artık en azından Portekizce biliyoruz yani, kendimizi bir şekilde ifade ederiz artık. Bir şeyler yeriz içeriz. Ondan sonra duruma göre bakarız. Umarım otobüs motobüs vardır. Gideceğim tarafa doğru, ona göre binerim, yoksa da sabaha bekleyeceğim yani, yapacak bir şey yok. Bu arada benim Brezilya'da bir iki işim var. Çok ufak. Ufak ama önemli. Bir iki işim var yarın. Onları halledeceğim. Ondan sonra benim Brezilya'da bir şeyim kalmıyor arkadaşlar yani. Onları hallettikten sonra Brezilya'da hiçbir şeyim kalmıyor artık. Yolumuz açık olsun diyelim. Ne diyelim? Görüyorsunuz değil mi kamyonları? Bir de öbür tarafa gitti adam yol boş olduğu için. Öbür taraftan araba geldiği zaman öbür tarafa da gidemiyor. Ben de onları riske atıyorum. Ayçiçeklerine bak ya. Vallahi ayçiçeklerine bak baba ya. Bakar mısın ayçiçeklerine bak. Ha burada da var. Bak ya. Girasol diyorlar burada arkadaşlar. Girasol. Bayağı bir gördüm yolda. Neyse zaman kaybetmeyelim, gidelim. Şaka gibi ya. Bakar mısınız arkadaşlar? Adana kebap diyor ya. 9.99 hem de. Ama kapalı ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Şansımıza tüküreyim. Tüh. Adana kebap ya. Baba ya, Allah Allah. Baba bak, gelirseniz gelin. Burası Uberlandia'nın Adana kebap. Arka sokaklarında şeyde yani merkezine yakın yerde. Gelin abi. Adana kebap ya, Allah Allah. 10 real hem de ha. Sabah başladığımız otogara geri döndük. Şimdi yağmur aşırı derecede yağmur yağıyor. Durdu şimdi ama aşırı derecede yağdı yani. O yağmurdan sonra ben oraya köye gittim. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Yani bir tane kahve içecek bir yer bile yok. Ondan sonra tekrar otostop çekerek şehir merkezine geldim. Şarjım olmadığı için orayı çekemedim yani. Şehir merkezine geldim. Burada da hani beklemenin bir anlamı yok diye düşündüm. Baktım otel fiyatlarına, hostel fiyatlarına falan çok pahalı. Hostele vereceğim parayı dedim yola vereyim zaten. Yani yatıp ne yapacağız? Bu arada 2 gündür uyumuyorum yani. Bir tek otobüste dün belki 1 saat, 1,5 saat uyumuş olabilirim. Onun haricinde uyumuyorum 2 gündür. Bol bol kahve içiyorum.
Yola devam ediyorum bakalım. Aklıma geldi de düşündüm biraz önce, yani öyle oturup kahve içerken hani sigara içiyordum. Şimdi biliyorsunuz Ernesto Che Guevara'yı Bolivya'da uğruna savaştığı köylüler ihbar ettiler. Yani o köylülerin uğruna savaşıyordu. Ernesto Che Guevara o köylülerin uğruna savaşıyordu. Köylülerin açlığı için, köylülerin özgürlüğü için, köylülerin ne bileyim rahatı için savaşıyordu. Ama o köylüler onu sattılar, ihbar ettiler yani. Deniz Gezmişler, Yılmaz Güneyler aynı. Ben bu arada köylüyü hani küçümsemiyorum, şey yapmıyorum, öyle bir şey aklınıza gelmesin. Ama şöyle bir durum oluşuyor. Uğruna savaştıkları kişiler sattılar hep. Düşündüm yani, hayatta kimin uğruna savaşıyorsak, hayatta neyin uğruna savaşıyorsak, kimin uğruna savaşıyorsak bize en çok zararı veren, bizi yok etmeye çalışan daha doğrusu o oluyor. O zamanlarda mesela 1967'lerde zannedersem 1967'ydi. Ernesto Che Guevara'nın yakalanması, vurulması, bir okullu hani biliyorsunuzdur, bilenler biliyordur daha doğrusu. Bir okulun içerisinde, bir ilkokul diyeyim yani. Bir okulun içerisinde bir gün bekletildikten sonra yakalandı. Bir okulun içerisinde bir gün bekletildikten sonra ertesi gün okulun kapısında infaz edildi yani. Ernesto Che Guevara'yı onlar, Yılmaz Güneyleri, Deniz Gezmişleri biliyorsunuz. Sivas'ta yine aynı şekilde köylüler ihbar ettiler yani. Düşündüm yani bu gerçekten tarihte herhalde böyle, daha eskide de belki öyledir. Tarihte böyle zannedersem. Kimin uğruna savaşıyorsak, kimin uğruna canımızı vermeyi, hani kimin uğruna can vermeyi, canımızı vermeyi göze alıyorsak, bizi en çok yok etmeye çalışanlar, bizi öldürmeye çalışanlar diyeyim. Yani bu hani sadece böyle canını alarak öldürme değil. Bu canını alarak öldürme değil, psikolojik olur, ne bileyim fiziksel olur, şu olur, bu olur yani. Bir şekilde öldürmeye çalışıyorlar, yok etmeye çalışıyorlar. En çok değer verdiklerimiz ve en çok uğruna savaştıklarımız bizi yok etmeye çalışıyor diyeyim. O şekilde söyleyeyim. Aklıma geldi böyle otururken. Gerçekten ben hani ben görüşümü herkes biliyordur. Benim az çok benim görüşümü herkes biliyordur. Ben bunun kitaplarını da çok okudum. Özellikle Ernesto Che Guevara'nın bir kitabı vardı. Çok ağır bir dili var. Che Guevara diye. 600 sayfa falandı zannedersem. Şöyle büyük bir kitaptı. Ben onu çok 2, 3, 4 günde okumuştum. O zamanlarda hatta Türkiye'de seyahat ediyordum. Batman'a falan gidiyordum yani. Diyarbakır, Batman oralara giderken okumuştum.
Bayağı bir bu tarzda bunlar hakkında biraz bilgim var diyeyim yani. Hayat tekerrürden mi ibaret denir, ne denir artık? Gerçekten düşündükçe üzülüyor. Yani adam köylüler uğruna, tamam Ernesto Che Guevara köylü hakları için savaşırken düşünebiliyor musunuz? Köylüler ihbar ediyor. Deniz gezmişi aynı köylüler ihbar ediyor. Yani en çok uğruna savaştıklarımız maalesef bize en çok zararı vermek isteyen kişiler oluyor. Niye böyle oluyor? Bilmiyorum yani. Enteresan bir durum bu da. Böyle aklıma geldi, sizle paylaşayım dedim. Otogardayım arkadaşlar. Nereye gidiyorum? Gidiyoruz bir yerlere. Gidince artık bakacağız, göreceğiz. Şu gelen 3 kişi var. 2 erkek bir kız. Abi bunlar da sabah bunları görmüştüm ben. Bunlar da sabah buradalardı. Hala da buradalar. Şu arkadan giden mavili kız, bir de yanında 2 erkek. Sabahtan beri onlar da buralarda. Ben aslında bayağı otostop da çektim, gördünüz. Gittim de bayağı. Ama sonu olmayınca baktım sonu yok yani. Bir de yağmur olayı var. Ondan sonra geri döndüm maalesef arkadaşlar. Şimdi burada bekliyorum. Otobüsümün saatine az kaldı. Uzun bir yolculuk yapacağım bu sefer. Çok uzun bir yolculuk olacak. İşin kötüsü sadece üzerimde var. Altıma şort alacak hiçbir şey bulamadım. Bugün pazar arkadaşlar. Ben yedek video yapmıyorum. Bunu biliyorsunuz. Günlük video atıyorum. Bazıları benim yedek yaptığımı düşünüyor olabilir. Ben günlük video atıyorum. Bugün pazar. Her yer kapalıydı. Bir tane bile açık bir yer bulamadım. Şimdi şurada acaba hani bir yer bulabilir miyiz bilmiyorum. Hani çok uzun bir yolculuk yapacağım. Otobüsü buz gibi yapıyorlar. Şimdi ben acil şey yani bu psikolojiyle bir karar vermek istemiyorum. Benim psikolojimin kötü olduğunu düşünenler olabilir. Haklı da olabilirler. Çok kötü değil psikolojim ama üzgünüm yani. Hani 3 yılım gitti. Ben Brezilya'ya 3 yıl verdim. 3 yılın ardından tekrar başladığın yere dönmek, o kadar emeğin hani başa dönmek. Hani bir gün değil, 2 gün değil, 3 yılın ardından başa dönmek insanı ister istemez yıpratıyor tabii ki. Psikolojim çok kötü değil bu arada, onu söyleyeyim yani. Ama özgünlük var. Kendinizi koyun. 3 yıl bir şeye zaman harcasanız, emek verseniz, bir hayata tüm planlarınızı onun üzerine yapsanız, ondan sonra ne olur arkadaşlar? Yani kendiniz düşünün, onu söyleyeyim yani. Kendiniz düşünün. Öyle benimki de ama psikolojim hani çok bozuk değil, kötü değil. Sadece üzgünüm yani. Bu kadar, sadece biraz üzgünüm. Emeklerime, kaybolan yıllarıma hani Birazcık üzgünüm. Bunları da size anlatayım dedim. Başa gelen çekiliyor arkadaşlar. İster orada yaşa, ister burada yaşa, ne bileyim. İster başka bir şey yap, onu yap, bunu yap. Önemli değil yani. Ne olursa olsun başa gelen maalesef çekiliyor. Hayatta çekilecek her şey, hiçbir şeyi engelleyemiyorsun yani. Yapacak bir şey yok. Bunu koskoca Ernesto Che Guevara bile dediğim gibi uğruna savaştıkları uğruna can vermiş. Biz de başımıza gelenleri öyle böyle çekeceğiz arkadaşlar. Şuralarda internet bulursam bir yükleme yapacağım bu videoyu. Çünkü yolda olacağım arkadaşlar. Yoldayken otobüste falan şey yok. Uzun bir yolculuk yapacağım öyle. En azından video olmuş olsun. Ya, abone olursanız sevinirim. Yorumları kapatıyorum arkadaşlar. Yorumları kapatmam. İsteyen istediğini düşünebilir. Ben yorumları kapatıyorum. Arada bir çocuk var. O çocuk yorumları görüyor. O çocuk ne olursa olsun, kim hatalı olursa olsun, kim suçlu olursa olsun, o çocuğun o yorumları görmeye, üzülmeye hakkı yok yani. O yüzden yorumları kapatıyorum. Bir süre daha kapatacağım yani. Sonuçta yorumlarda ne yazılacağını az çok ben de biliyorum. Herkes de biliyor. Onun için kapatıyorum yorumları. Bir süre de kapatacağım yani. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşürüz. Umarım abone olursunuz, beğenirseniz sevinirim.